Birinci soruda A B uzunluğu altı ise buralar üçe üçtür. O ile B'yi birleştirecek olursak büyüğün yarıçapına büyük R, O ile T'yi birleştirecek olursak T nokta diktir. Küçüğün yarıçapına da küçük R diyorum. Taralı alan büyüğün alanı pi çarpı R kare eksi küçüğün alanı pi çarpı R karedir. Pi parantezini alacak olursak R kare eksi R kare. Pisagor'dan R kare artı üçün karesi eşittir büyük R'nin karesine eşittir. Buradan R kare öbür tarafa atarsak dokuz eşittir R kare eksi R kare bulunur. Yani burası dokuz eşitmiş. O zaman cevap dokuz pi bulunur. Adana. İkinci soruda merkezler arası uzaklık kök yirmiymiş. Merkezleri birleştirecek olursak bu uzunluk kök yirmi. O orta nokta olduğu için burası doksan derecedir. O ile C'yi birleştirecek olursak büyüğün yarıçapına büyük R, küçüğün yarıçapına küçük R diyorum. Taralı alan büyüğün alanı pi r kare eksi küçüğün alanı pi r kare. Pi parantezini alacak olursak r kare eksi r kare bulunur. Pisagor'dan r kare artı kök yirminin karesi eşittir R kare eşittir. R kareyi öbür tarafa atarsak kök yirminin karesi de yirmidir. Yani r kare eksi r kare yirmi bulunur. Burası yirmiye eşit. O zaman taralı alan yirmi pi'dir. Yarım daire oldukları için de yirmi pi ikiye bölersem taralı alan on pi bulunur. E şıkkı. Üçüncü soruda merkezden teğete dik indirecek olursam bunun yarıçapı R, bunun yarıçapı da büyük R. Taralı alan büyüğünün alanı pi r kare eksi küçüğünün alanı pi r kare. Pi parantezini alacak olursak r kare eksi r kare bulunur. Burada Pisagor'dan R'nin karesi artı ikinin karesi büyük R'nin karesine eşittir. R kareyi öbür tarafa atarsak dört eşittir. R kare eksi R kare bulunur. Yani burası dörde eşitmiş. O zaman taralı alan dört pi'dir. Yarım daire oldukları için bunu ikiye bölüyorum. Cevap iki pi bulunur. Bursa. Dördüncü soruda O ile B'yi birleştirecek olursak burası yarıçaptır beştir. üç dört beş üçgenden burası dörttür. Bu açı da merkez açıdan yetmiş iki derecedir. Bu dilimin alanı yetmiş iki bölü üç yüz altmış çarpı pi çarpı beşin karesine eşittir. Buradan işlemleri yapacak olursak yetmiş iki bölü üç yüz altmış bir bölü beştir sadeleştirirsek. Pi çarpı beşin karesi de yirmi beş. yirmi beşi beşe bölersek bu dilimin alanı beş pi bulunur. Bu üçgenin alanı da üç çarpı dört bölü ikiden altı bulunur. Toplayacak olursak cevap beş pi artı altı C bulunur. Beşinci soruda O ile C'yi birleştirecek olursak kırk beş kırk beş üçgeni oluşur. Burası iki kök ikidir. Yarıçaplar iki kök iki bulundu. Burası da kırk beş derecedir. Bu dilimin alanı kırk beş bölü üç yüz altmış çarpı pi çarpı iki kök ikinin karesidir. İşlemleri yapacak olursak kırk beş bölü üç yüz altmış sadeleştirirsek bir bölü sekiz bulunur. Pi çarpı iki kök ikinin karesi de sekizdir. sekizler de gitti, pi kaldı. Bu alan pi'ymiş. Bu üçgenin alanı da iki çarpı iki bölü ikiden iki bulunur. Cevap pi artı ikidir. Bursa. Altıncı soruda kök sekiz iki kök ikiye eşittir. Yarıçaplar eşittir. Burada kırk beş kırk beş üçgeni oluşur. Yarıçaplar iki ikidir. O zaman buralar bir birdir. Burada iki. Bu üçgenin alanı iki çarpı bir bölü ikiden bir bulunur. Bu üçgenin alanı da iki çarpı ikiden iki bulunur. Taralı alanı bulmak için yarım daireden bu üçgenleri çıkartacağım. Yarım dairenin alanı pi çarpı yarıçapı ikinin karesi bölü iki eksi üçgenlerimiz bir eksi iki. Buradan işlemleri yapacak olursak iki pi eksi üç bulunur. Denizli.